Herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Yine tekrar bir uydu kurulumuyla sizinle beraberim. Antenimiz merkezi sistem uydusu. Bu sitemizde uydu sinyali zayıf sorunu vardı. Bu sorunu çözdük. Gördüğünüz gibi manzaramız gerçekten mükemmel. Antenlerimiz doksanlık, yüz yirmilik çanaklar olmak üzere Digiturk Türksat Hotbird uydumuz. Bu da TürkSat'ımızın ayarlamış olduğumuz sistem. Gördüğünüz gibi yüzde doksan yedi, yüzde doksan dört sinyal aralıklığımız var. Bu sinyal bizim için gerçekten önemli. Eski L N B'miz, yani markası ismi cismi belli olmayan, yeni taktığımız Next Next Star L N B. Next Next biliyorsunuz marka ürün önemlidir. Antenlerimiz, e, iyi antenler. Bu rüzgar geçirir, rüzgar almaz. Bu şekilde dediğim gibi her zaman kaliteli malzeme tercih edeceksiniz. Böyle yerlerde sorunsuz bir şekilde kanalları izleme imkanı sunar, e, böyle özellik.